Merhaba arkadaşlar, ben Zoe Trend. Şu an burada bu eski model televizyonda ne yaptığımı hiç bilmiyorum. Bilen varsa yoruma yazar artık. Ben bu eski model televizyon içinde neden durduğumu veya ne yaptığımı bilmiyorum. Efendim? Ha doğru tamam. Ha, çekim vardı. Ee, yeni miniş aldık. Ve bu eski model televizyonun içinden çıkacağım. Heh, eski ben işte. Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir miniş aldık ve minişimizi size göstereceğiz. Bu bir aile serisinden yeni minişlerden. İyi seyirler. Minişlerimizi davet edelim mi ki? Et et kızım çok istiyor. Tamam. Minişlerimizi buraya davet ediyorum. Ay merhaba. Beni görüyorlar değil mi? Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Neredeler tam olarak? Ee, kameraya bak. Ee, kamera. Kamera. İşte önünde kamera. Aa, merhaba. Bana isim koyarsanız sevinirim. Çünkü ismim yok. Benim ismim yok. Kızım nerede kaldın? Geldim. Geldim anne. İnşallah gelebilirim. Fıstığımı da koyuyorum. Heh, tamam. Bu sepet senin. Benim sepetim o. Kime soruyorsun ya? Ee, hiç. İçinde ne var? Sana ne? Benim o. Vermeyeceğim işte, benim. Ee, tamam verme. Kızım ayıp, öyle yapma. İyi al al. Çok istiyorsun madem. Al senin olsun. Benim zaten bir dünya var. Bakalım ne var? Hmm, güzel. Sarı bir sepet. Sakın sepetime dokunma, o benim sepetim. Sana diyorum. Daha demin dedin ama sepetime dokunabilirsin diye. Ee, şey şaka yapmıştım. Şakadan anlamıyor musun sen? Tamam. Hmm. Videonun içleri boşalt. Ben durayım.
Evet arkadaşlar. Bu iki isimsiz minişimizle ad bulursanız sevinirim. Seviniriz. Tüm dünya minişleri sevinir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bakıyorum. Videonun süresi bize biraz uzun olmuş olabilir. Ama her neyse. Abone olmayı, beğenmeyi ve istek video atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hala sana sepetimi vermeyeceğim. Çekilir misin? Görüşmek üzere.